Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ee, bu videomdan önceki videomda bu patiğin yapımını anlatmıştım. Siyah inci somon koydum adını çünkü e, ipimin rengi somon rengi. Videoda ne kadar gösterebiliyorum bilmiyorum. Siyah da incilerim olduğu için siyah incili somon. Bence güzel uydu. E, patiğimin size bu videoda da tabanını, anlatımını yapacağım. Bakın bu şekilde böyle bir taban yaptım arkadaşlar. Hemen e, anlatımına geçeceğim inşallah. Patiğimizin tam orta ilmeğini buluyoruz. Ben şuradan hemen bulabiliyorum. İsterseniz sizler emin olmak için sayabilirsiniz iki taraftan da. Zaten e, patiğin modelini anlatırken de söylemiştim. Burası e, patiğimizin tam ortası diye bakın. Şurada yedi ilmek yaptım. Sonra tamamen geldim. Hepsini topladım. Şurada tekrar yedi ilmek yaptım. Yani şu ilmek bizim patiğimizin tam ortası. Buraya e, işaretledikten sonra ben işaretlemesem de anlıyorum. bir, iki, üç, dört ilmek sağına gidiyoruz. dört ilmek de soluna gidiyoruz. Ortadaki işaretlediğimiz ilmekle toplam dört bir tarafta, dört bir tarafta, bir de ortadakiyle dokuz ilmeğimiz oluyor. dokuz ilmekle tabanımızı yapacağız. İpimi hemen alayım. Bakın e, normal başlangıç gibi ipimi e, tığımda bir kez çevirdikten sonra sabitleme zincirimi atıyorum. Şu ilmeğimi biraz uzatıp hemen şuradan geçiriyorum. Birinci ilmeğimi takmış oldum. Şu ipimizi de bir alttan bir üstten alarak e, yedirebiliriz. Şöyle daha yakın. Şu an akşam çekmek zorundayım. Biraz parlıyor olabilir ama e, tam ekranı göremiyorum. Evet, bir ilk ilmeğimi taktım. Bakın şu ipimi şu şekilde bir kez üstüne aldım tığımın. iki oldu. Burada altında üç, dört, beş, dört, orta ilmeğimden önceki dördü aldım. Orta ilmeğimi de aldım. Ve soldan yine dört ilmek daha alıyorum.
Evet, dokuz ilmeğim oldu toplamda. Ee, bir sağdan bir soldan ilmek alarak bu kenarlarımızı tamamen bitirip tabanımızı yapmış oluyoruz arkadaşlar. Bakın dokuz ilmek aldım. Bir tane de birleştirmek için hemen yanından tekrar bir ilmek alıyorum. Bakın en son buraya batmıştım. Şimdi buradan ilmeğimi çıkardım. İkisini birlikte alıyorum. Patiğimizi örerken önce tek sonra çift çift alıyorduk. Şimdi ikisini birlikte ikisini birlikte alacağız burada. Çünkü bu bizim birleştirme ilmeğimiz. İkisini bir aldım. Tekrar ikisini birlikte. Bütün ilmeklerimizi bu şekilde alıyoruz. Tığımı çıkardım. Bakın tığımı çıkardım. Burada da hemen bir sonraki ilmeğin altından e, tığımı takıyorum. İlmeğimi tığıma alıp arkaya çekiyorum ilmeğimi. Sıkıladıktan sonra bakın hemen şu ilk ilmeği aldım. Bunun ikisini birlikte çekiyorum ilk ilmekte. Tek ilmeğe düşürdüm. Tığımda bir tane ilmeğim var. Toplamda hep dokuz ilmeğimiz olacak. Tığımda şu an bir tane ilmeğim var. Sıradan tekrar gidiyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuzuncu ilmeğimde bir önceki ve birleştirme ilmeğim ikisi birlikte. Bu ikisini birlikte alıyorum bakın. Tekrar dokuz ilmeğim oldu. Hemen bir sonrakine batıp buradan ilmek alıyorum. Birleştirme ilmeğini. İkisini birlikte alıyorum. İkisini bir, ikisini bir, bütün ilmeklerimizi topladıktan sonra bakın iki sıra örmüş olduk. Tekrar ilmeğimi uzatıp çıkardım. Hemen bir sonraki ilmekten buradan yan kenardaki bir sonraki ilmekten batıp ipimi tığıma takıp çekiyorum. Bunu sıkıladıktan sonra bakın şuradan e, ilmeğimi hemen ilk ilmeğimi alıyorum. Eğer bunu bu şekilde örüp devam edersem e, artırmış olurum bu dokuz ilmeği. O yüzden hani bir tane örüp kaydırabilirsiniz bu şekilde. Size daha kolay olması için ikisini birlikte almanızı tavsiye ediyorum ben. Bu şekilde ikisini birlikte alıyorum. Tek ilmeğe düşürdüm. Bu birinci ilmeğim oldu. Zaten bakın yeri belli.
iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuzuncuyu bu ikisini birlikte alıyorum. Hep bu şekilde öreceğiz arkadaşlar. Hemen soldan yine bir ilmek daha alıyorum. Bir sonraki e, sıradan ikisini birlikte, ikisini birlikte alıyoruz. Uzattım. Bir sonrakinden batıp ipimi çekiyorum. Bakın şuradaki zaten hemen burada bir kabarıklık oluyor. Bu benim ilk ilmeğim. Bunu ikisini birlikte alıyorum. Tek ilmeğe düşürdüm. Devam ediyorum. Sonrakinden bir tane alıyorum. Yine ikisini birlikte yaptım. İpimi uzattım. Bir sonraki yerden örgümün arkasından tığımı takıp ilmeğimi geçiriyorum. Hemen ilkinden alıyorum. Bakın bu ilmeğimi geçirdiğim ipim. İlk e, ilmeğimden de aldığım ikisini birlikte çekiyorum. Arkadaşlar bu şekilde e, tamamen örüp şu kısma gelene kadar örelim. Sonra görüşelim. Bu kısımda da zaten e, aynı işlemi yapacağız. Sadece sonda kesmemiz olacak. Şöyle yedi ilmek falan kaldıktan sonra e, şöyle söyleyeyim. <coughs> Benim patiğim yirmi üç ilmekten oluşuyor. Eğer sizler modelinize göre yirmi bir ilmekten falan yaparsanız ya da tabanının daha kalın olmasını isterseniz mesela şu şekilde dokuz ilmek değil de on bir ilmekten yapabilirsiniz mesela. on üç ilmekten yapabilirsiniz. Ortayı belirledikten sonra e, mesela ben dört sağdan dört soldan aldım. Siz beş sağdan beş soldan alabilirsiniz ya da altı sağdan altı soldan alabilirsiniz. E, şu kısmın kalınlığına bağlı bu. Buradaki ilmek sayısı yirmi üç. Tabanı on bir de olabilir. E, numaraya göre değişir bu. Numaranız ne kadar büyürse ilmek sayınız o kadar artar. Bu şekilde şuraya kadar örüp geleyim. Evet, topuğuma kadar geldim. Ee, şöyle göstereyim bakın. Şu an şeyde olmadığı için Ayakta giyili olmadığı için e, görünümü bu şekilde. Topuğa iki sıram kadar falan kaldı arkadaşlar. Orayı birlikte yapmak istedim. E, ilmeğimi geçirdim. Hemen ilkinden bu sıraları da aynı şekilde örüyoruz. dokuz ilmek alıyorum. Bu topuk kısmında hiçbir işlemim yok benim. Ee, ama yine de birlikte yapmak istedik. Sona kadar, son e, yedi ilmek kalana kadar iki tarafta da. Bakın e, söylemeyi unuttum. Bir sonrakinden batıyorum. İlmek çıkardım. İkisini birlikte alarak sıra sonuna geliyorum. Burada da hemen ilmeğimi uzattım. Bir sonrakinden tığımı geçirip iki, ipimi takıp çektim. Hemen ilk ilmeğimden batıp ilmek çıkarıyorum. Bir dakika arkadaşlar. Evet, tekrar aldım burayı. Ee, bir karışıklık oldu. İpimi geçirdikten sonra buradan ilk ilmeğimden ilmeğimi alıp ikisini birlikte alıyorum. Burada bir sıkıntı var. Tığım çıkıyor. Ben karıştırıyorum. Bakın ikisini birlikte aldım. Tek ilmeğe düşürdüm. Diğerlerini de tek tek alıyorum. Bu ikisini birlikte alıyoruz. Bir sonrakine batıyorum. İlmeğimi çıkardım. İkisini birlikte alarak geçiyorum. Burada da bir sonrakinden alıyorum bakın. Ee, ipimi takıp çektim. Şu ip kafamızı karıştırıyor birazcık. Onu arkaya aldım. İlmeğimi taktım. İkisini birlikte aldım. Benim ipim bayağı ince çıktı arkadaşlar. Ee, böyle olunca otuz altı otuz yedi için uygun oldu patiğimiz. Bakın burada bitti ee, alacağım ilmek. Hemen şu üst sıralara geçiyorum artık. Hep buradan ilkinden sonra ondan sonraki, ondan sonraki, ondan sonraki şeklinde devam edeceğiz. İlk e, sol ilmeğimi aldım. Yine buradaki gibi aynı işlemi yapıyoruz. İkisini birlikte alıyorum. Tam topuk kısmındayız.
İpimi uzattım. Bakın burada da biraz kıvrık olduğu için zor gösteriliyor. Burada da yine ilmeğim bitti. Hemen her birinden şu şekilde bakın batıp alacağız. Şimdi ben ilkine geçiriyorum tığımı. Arkadan geçirdim. İlmeğimi alıyorum. Buradan da geçirip sıkıladıktan sonra ilk ilmeğimi alıyorum. İkisini birlikte çekiyorum. Sonrakiler burada da ikisini birlikte alıyorum. Artık bakın e, üste doğru çıkacağız. Burası şimdi şura gibi olacak. İçe doğru geçecek. İlkini almıştım. Burası ilkiydi. Şimdi bir sonrakinden batıyorum. Bu başak gibi görünen yerlerden alıyorum. İkisini birlikte bakın. Buradan batıyorum. İkisini birlikte alıyorum. İlmeğimi oradan çıkardım. Yine dönüşlerde ikisini bir, ikisini bir alarak topuk çukurunu oluşturacağız şimdi. Burada da bakın, e, burada tığ ile başladım ya ben başlarken patiğimi. Bütün başaklardan geçiyoruz şöyle, kafanız karışmasın burada. İlkinden batmıştım. Şimdi ikincisinden tığımı taktım. İlmeğimi geçirip çektim. Hemen ilk ilmeğimden alıp ikisini birlikte alıyorum. Diğer ilmeklerim. Yani tabana başladıktan itibaren hep aynı işlemi yaptık arkadaşlar. Köşeye gelince ne yapacağız, ne yapacağız şeklinde e, karıştıranlar olabiliyor. O yüzden burayı gösteriyorum. Bakın çukurumuz oluşmaya başladı bile. Ya da topuk çıkıntısı diyeyim. Dışarıdan bakınca çıkıntı, İçten baktığımız zaman çukur. O yüzden bakın bir sonrakinden batıyorum. Burası bayağı sıkı olduğu için tığım çok zor geçiyor. İlmeğimi aldım, çektim. Hemen ilkinden batıp ikisini birlikte çekiyorum tekrar. Devam ediyorum.
Hemen sonraki ilmeğimden de ilmek alıp bu şekilde bakın topuğumuz oluşuyor. Diyelim ki patiğiniz büyük oldu arkadaşlar. E, benimki şu an küçük ama diyelim ki büyük oldu. E, bu kısmı da yaptığınız zaman yine büyük olacak, daha büyük olacak. Burada şu taban kısmında şuraya gelene kadar şurada eksiltme yapabilirsiniz. İki kenardan da ikisini bir ikisini bir alarak eksiltme yaparak burayı e, daraltabilirsiniz. Daralttığınız zaman şuradaki ilmek sayısı da eksilecek. O zaman şu şekilde bir e, mesela işte ikiye üçe düşürdünüz diyelim ilmek sayısını. Patiğiniz daha e, küçülmüş olacak o zaman. Bu da bir püf nokta diyelim. Bu patiğim dediğim gibi otuz altı otuz yedi numara olduğu için e, ayağa rahat girsin diye ben sadece topuk şey bilek kısmının orada, yani şurada birer tane eksiltme yaptım. Başka patiklerde işte dört ilmek, altı ilmek kesebiliyorum, eksiltebiliyorum. Ama bunda dediğim gibi sadece iki kestim. Bir bir kenardan, bir diğer kenardan olacak şekilde. Bir sonrakinden çıkarıyorum. Arkadaşlar şurada son yedi ilmek, iki, dört, altı, yedi bakın. Şu son yedi ilmekler kalana kadar yine aynı şekilde örelim. Topuk kısmını da bakın tamamladım. Şu şekilde. Son yedişer ilmek kalana kadar demiştim. Son yedi ilmeklerim kaldı. Bakın burada bir tane eksiltme yapacağım. Şuradan bakayım. Eksiltmemi daha yukarıda yapmışım arkadaşlar. Ee, iki sıra daha örelim. Sonra eksiltmemizi yapalım. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuzuncuyu ördüm. Yandan ilmek aldım.
Eksiltmesini ve e, şu kenar tığlamasını göstereceğim. Burada da ilmeğimi aldım. Geri dönüyorum. Bir üst sırada da eksiltmemi yapıyorum. Bakın şimdi ilk ilmeğimi bu şekilde alıyorum. İlk ilmeğimde ve son ilmeğimde eksiltme yapmıyorum. Ee, onlardan bir sonrakileri burada başlarken ilk ilmeğimi ördüm. Bakın ikinci ve üçüncüyü birlikte alıyorum. Bir tane eksiltme yaptım. Devam ediyorum örmeye. Şu da son ilmeğim. Son ilmeğimden önceki iki ilmeği yine birlikte alıyorum. Birer tane eksiltme yapmış oldum. Bunu zaten bu şekilde alıyorduk. Toplamda iki, dört, altı, yedi ilmeğimiz kaldı. dokuzdu. Bir buradan, bir de buradan eksiltme yaptık. yedi ilmeğimiz kaldı. Kenardan bir ilmek daha alıp bu şekilde geri dönüyorum yine. iki, iki, bir sonrakinden tığımı battım. <clears throat> İlk ilmeğimi bu şekilde alıyorum. Artık eksiltmem yok. Dediğim gibi e, daha başka eksiltme yaptığım zaman da bir oradan bir oradan eksilttik ya. Şimdi bu sırada da yine bunu ve yanındakini birlikte alacaktık şu şekilde. Sonra bir tane düz örüp ondan sonraki ikiyi yine birlikte alacaktık. Bu da patiğimizin e, bilek kısmındaki eksiltmesi. E, ayağa girildiği zaman çıkmaması için bu eksiltmeyi yapıyoruz. Daha muntazam, daha güzel duruyor.
Evet, bitmek üzere artık. Birer tane kaldı bakın. Şimdi burayı da hemen örüyorum. Sonuncu ilmeğimi alıyorum arkadaşlar. Bakın bitti. Sonuncu ilmeğimi aldım. Yine dönüyorum. Burada da sonuncu ilmeğimi alıyorum. Geçirdim. <clears throat> Yine aynı şu iki ilmeğimi birlikte alıyorum. Bakın burada artık e, direkt tığlamaya geçiyorum. Şuraya. Tığlamamızı nasıl yapıyoruz? bir, iki, üç zincirimi çekiyorum. Burada ilk baş olduğu için aynı yere tekrar batıyorum. Evet, üç zincirimi çektim. Aynı yere tekrar battım. İlk ilmeğim bu olduğu için. Yine üç zincirimi çekiyorum. Bakın. üç. Şimdi bu e, zincirimin içerisine batıyorum. Tekrar dönüp bakın şu şekilde veya şuranın dibine batıyoruz. İlmeğimi çıkardım. Sık iğnemi yaptım. Bir tane atlayıp bir sonrakine batıyoruz. Böyle şu boşlukların kalmasını istemezseniz eğer bir tane buradan bir de arkasından batın. Bakın böyle bu sefer boşluklar oluşmuyor. Veya buranın üzerine tığlayıp öyle de devam edebilirsiniz. Ben bunu yapmıyorum. Bakın üç zincirimi çekiyorum. Tekrar hemen dibine tekrar batıyorum şuraya. Buradaki boşluğa sık iğne yapıyorum. Bir tane atlıyorum. Bir sonrakine batıyorum. Şimdi burada kafanız karışabilir ama şurada daha net e, göreceksiniz. üç tane zincirimi çektim. Yine dibine içinden battım. İlmeğimi alıp sık iğnemi yaptım. Bir tane atlıyorum.
bir, iki, üç zincirimi çekip dibine tekrar batıyorum. Evet, şu kısma geldik. Bakın hemen ilkine battım. Sık iğnemi yapıyorum. bir, iki, üç tane zincirimi çektim. Dibine batıyorum. Yine sık iğnemi yapıyorum. Bir tane atlıyorum. Şu ipim arasında yürütmek için böyle çektim. Bir tane atlıyorum. Bir sonrakine batıyorum. Sık iğnemi yaptım. üç zincir çekiyorum. Tekrar dibine batıp ilmeğimi çektim ve ikisini bir aldım, kapattım, sık iğne. Bir tane atlıyorum, bir sonrakine tekrar bir, iki, üç sık iğne, e, zincir çekip içine batıp bakın tekrar tırtıklı ve e, hoş bir görüntüsü oluyor. Bu en kolay tığlama yönlerinden birisi, yöntemlerinden. Ee, çok çeşitli tığlamalarımız var ama ben bunu seviyorum. Ters tığlamayı seviyorum mesela. Bir tane atlıyorum bakın. Bir sonrakine batıp sık iğnemi yapıyorum. bir, iki, üç zincirimi çektim. Hemen şu dibine batıyorum. İlmeğimi çıkardım. İkisini bir alıp kapattım. Bir tane atladım. Bir sonrakine battım. Sık iğnemi yaptım. üç zincirimi çektim. Hemen tekrar bu sık iğnemin bir öncesi yere batıyorum ve yine kapattım. Evet, tığlamamız bu şekilde arkadaşlar. Ee, şuradan patiğimi tekrar göstereyim. Şunu da şöyle göstereyim. Evet. Akşam çektiğim için bu ışıklar. Evet, e, patiğimin e, ayağa giydirilmiş şekli böyle. Bakın zikzaklarım çok hoş. Siyah incilerim çok hoş. E, tığlama şeklimde Böyle. Bence gayet hoş. Burası arkası. Burun kısmı da e, çok e, şeyli olmuyor. Nasıl diyeyim? Çok simetrik olmuyor ama gayet hoş duruyor. Kötü durmuyor arkadaşlar. Bu da bu şekilde ayağa giyilmemiş şekli patiğimizin. Burun kısmı, topuk kısmı, yan tarafı tığlamasını da bitirdiğim zaman bu patiğimiz de bu şekilde. Sizler de beğenip benimle birlikte yaparsanız mutlu olurum. Hoşça kalın, mutlu kalın.